Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşların mecburen parası alınacak. Peki bu parayı kim alacak? Neden alacak? İşte ilerleyen dakikalarda bunu detaylı bir şekilde size anlatacağım. Ama buna geçmeden önce bir ülke düşünün değerli arkadaşlarım. Bu ülkenin devletine ait işte makinaları, teçhizatları, fabrikaları, binaları, arsaları, işte kullandığı birçok değerin özelleştirme adı altında satıldığını hayal edelim. Ve buradan 60 milyar dolar gelsin. Ve bu 60 milyar dolar da puf havaya uçsun gitsin. Düşünmeye devam edin. Bir ülke hayal edin. Yanlış bir Suriye politikasına girsin. Emevi Camii'nde namaz kılacağım derken bir de bakıyoruz ki Ayasofya Camii'nde Suriyelilerle yan yana namaz kılıyoruz arkadaşlar. Hani sadece yanlışımız yanlış camide namaz kılmak değil. Aynı zamanda bu yanlıştan dolayı 80 milyar dolarlık bir de harcama yapmış olalım. Bakın 80 milyar dolar diyorum, neden? Belki bazı arkadaşlarımız diyecek ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalarda 40-50 milyar dolarlık bir büyüklük zikredilmişti. Hayır arkadaşlar. Geçtiğimiz programlarda kim bize konuk olmuştu? İYİ Parti İstanbul Milletvekili Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ hocamızı konuk etmiştik. Ümit Hoca ne demişti arkadaşlar? Türkiye'nin ordusu orada operasyonlar yapıyor. Türkiye'nin devlet mekanizmaları orada. Türkiye oradaki yerel otoritelere maaş ödüyor, hizmetler sunuyor. Bütün bunları üst üste topladığınız zaman 80 milyar dolarlık bir büyüklükle karşılaşıyorsunuz. Bakın milyarlardan bahsediyorum arkadaşlarım. Milyarlardan. 2017 yılına gidelim. 2017'den beri meşhur bir kredi garanti fonumuz var değil mi? Kredi garanti fonuyla 495 milyar lira, yani 66 milyar dolarlık bir kefalet de oluşmuş değil mi? Böyle bir hacim var. Elbette ki bunun tamamı batmamış ama bu 66 milyar dolar neye gitmiş? Neden gitmiş? Neye gittiğini söyleyeyim. Yanlış bir ekonomi politikasında ısrar ettiğimiz için bir sistemi, yanlış sistemi yüzdürmek için gitmiş değerli arkadaşlarım. Ve kime gitmiş? Vermişsiniz firmalara, gitmişler Çin'den incik boncuk almışlar, Çin'den yarı mamul almışlar, Çinlileri, Almanları bir güzel zengin etmişiz. Bir ülke düşünün değerli arkadaşlarım. Bir ülke düşünün, köprüyü, otoyolu, tüneli garanti para ile yaptırmış. Geçtiğimiz günlerde dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. İktidar grubuyla öyle adı çok sık anılan, çok yakın bilinen bir büyük müteahhitimiz var. Ve en son bu müteahhitimiz bir inşaat yaptırıyor, bir otel yaptırıyor ve 49 milyon liralık, yani 7 milyar dolarlık bir teşvik alıyor.
Bu teşviğin içine baktığımız zaman faiz desteği var. KDV istisnası var. 6 yıl boyunca sigorta primi işveren desteği var ve sıkı durun, sıkı durun, %70 vergi indirimi var. Değerli arkadaşlarım, ben burada muhalefetin iddialarını dile getirmek istemiyorum. Yani muhalefet diyor ki siz bir takım devlet eliyle zenginler yaratıyorsunuz diyorlar. Benim buna ilişkin size sunacak bir kanıtım yok. Çünkü bunların aldığı ihalelerin işte bedelleri nedir, fizibiliteleri nedir, en düşük rakamı bunlar mı vermiştir? Ben şahsen bunları bilmiyorum. Yani öyle bir site falan yok girip inceleyeceğimiz. Bu noktada devlet ihale sistemine saf bir şekilde güveniyorum ve saf bir şekilde bunların aldığı ihaleleri de doğru olarak kabul ediyorum. Benim burada bunu size getirmemdeki amaç şu. Benim onların aldığı parada gözüm yok. Allah daha çok versin dürüst çalışana. Ama neden bana vergi indirimi yapılmıyor? Neden çalışandan bu vergiler alınıyor da bir kesime dağıtılıyor değerli arkadaşlarım? Sosyal devlet dediğimiz devlet bu mudur Allah aşkına? Bana bir söylesin birisi. Peki bu kadar paralar havada uçuştu, gitti. Destekleri de verdiniz. Ben düşünüyorum, orta direğe en son ne zaman destek verildi? Ne şekilde verildi? Bakın bir şekilde hani yoksul insanlara da bir destek verildi. O da bir kere iki kere 1000 lira verildi. O da neye yarayacaksa hiçbir şeye yaramaz. Açlık sınırının altında. Ama beni izleyen arkadaşlarımın burada %70'i 80'i orta direk. Peki bu orta direğe Allah rızası için hangi destek verildi? Maaşından hangi vergi düşürüldü? Bütün bunlar işte hep sorulması gereken sorular. %70 vergi indirimini veriyorsun. Güzel. Umarım o projeyle de işsizliği azaltacak işler de yaparlar. Ama burada bu indirimi verirken sen benim maaşımdan vergi almaya devam ediyorsan, bana indirimler yapmıyorsan işte burada ben haliyle bu soruyu sormak zorundayım değerli arkadaşlarım. Sürekli bu vergiyi bu ülkede ben mi ödeyeceğim diye. Bakın Dünya Bankası'nın bir raporu çıkmıştı 2 yıl önce 2018'de araştırmışlar. Demişler ki en fazla altyapı yatırımlarında kamu ihalesi alan ilk 10 şirketi belirlemişler. Yani küresel manada araştırıyorlar. Ya kimdir diyorlar en fazla ihale alan? 10 tane şirket diziliyor. Bu 10 şirketin kıymetli arkadaşlarım 5 tanesi Türk şirketi. Bakın ben bu 5 tane Türk şirketinin aldığı parada değilim. Bir değer üretiyorsa elbette ki parasını alacak. Ama burada bu 5 şirkete garanti paralar, bu 5 şirkete teşvikler vesaire veriliyor ise Verilsin de verilmesin de demiyorum. Peki yine aynı şeyi söyleyeceğim. Benim maaşıma neden teşvik verilmiyor? Neden benim vergi indirimim gündeme gelmiyor? Ben bunu gündeme getirmek zorundayım. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, ben işsiz kaldığımda bana kısa çalışma ödeneği olarak 1100 lira takdir eden devletin bir şekilde öbür taraflara da vergi indirimleri verirken, istisnalar verirken, yardımlar yaparken, bayram günü ben SGK'dan kısa çalışma ödeneğimi alamamışken garanti para ödüyorsan müteahhite, ben burada dur arkadaş derim. Bu neden böyle oluyor diye sorarım. Kıymetli arkadaşlarım, aslında ben bunu soruyorum ama cevabını biliyorum. Nedir cevabı biliyor musunuz? Bütçe siyasi bir tercihtir. Bütçe ülkenin gelirleriyle giderlerinin belirlendiği bir alandır. Dolayısıyla bu bir tercihtir. Geliri kimden alacağım? Harcamayı kime yapacağım? İşte bu siyasi tercih şu an karşımızda duruyor. Dolayısıyla bizim hükümetten bu siyasi tercihi yaparken orta direği de düşünmesini istememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunda çok ama çok geç kaldık. Yani Ayasofya'yı açtın, işte Kemal Reis'le Limnos fırkateynine vurdun. İyi güzel de güzel kardeşim. Yani benim maaşımla bunun ne alakası var Allah aşkına? Benden çatır çatır vergiyi kesiyorsun. Bunun benim maaşımla ne alakası var? Bakın arkadaşlarım, bütçenin son halini size söyleyeceğim. Hani dedim ya, bütçe bir siyasi tercihtir. Bir yerden para alınır, bir yere harcama yapılır diye. Bakın son halini haber veriyorum. Ocak-Temmuz arası 139 milyar liralık açık vermişiz. Demek ki vergiler, gelirler yetmiyor çalışandan aldığın, bir yerlere verdiğin giderler, transfer harcamaları var. Para çıkıyor, bir yerlere gidiyor. Gelir gider uçmuş, yetmiyor. Peki bakın kıyaslayın diye 2015'teki açık miktarını vereyim. 2015'te 19.4 milyarlık bir açık var. Ocak-Temmuz arasında 139 milyara çıkmış bu açık arkadaşlar 7 ayda. 2016'da 37 milyar lira açık veriyordunuz. Şimdi 7 ayda 140 milyar liraya yakın açık veriyorsunuz. Bunun transfer harcamalarıyla nereye gittiğini aslında sizler benden çok daha iyi biliyorsunuz değerli arkadaşlarım. Peki gelirle gider denk olmadığı zaman ne yapıyorsunuz? Haliyle borç alıyorsunuz. Borcu size bedava mı veriyorlar? Borcu faiz karşılığında veriyorlar. Ne kadar faiz ödedik biliyor musunuz kıymetli arkadaşlarım? Siz belki şimdi diyorsunuz ki bazı arkadaşlarımız işte AVM'ler dolu, plajlar dolu, barlar dolu, diskolar dolu.
Borçtan dönüyor bu ülke kıymetli arkadaşlarım. Bizim Ocak-Temmuz arasında borca ödediğimiz faiz 79,5 milyar lira, 10 milyar dolardan fazla bir faiz ödememiz var bizim. Bakın bu rakamları ben Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın sitesinden aldım. Rakam 2-3 gün önce açıklandı. O yüzden bu taze rakamları size anlatıyorum ben. Ve burada bir de şunu diyorlar. Diyorlar ki işte hocam sen bunu söylüyorsun. İyi güzel. Yazıyorlar işte bana maile, gazetede yazılarıma falan. Diyorlar ki işte Türkiye'nin bütçe açığı gayri safi yurt içi hasılasına oranlandığında %3'ün altında. Bu haliyle de Maastricht kriterlerine uyuyoruz. Bu Maastricht kriteri de ne arkadaşlar? İşte Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyorsanız bütçe açığınız sizin gayri safi yurt içi hasılanızın %3'ünün altında olması gerekiyordu ve bugüne kadar AKP'nin gerçekten başardığı bir işti bu. Neye göre başardı tabii? Derviş'in politikalarına göre. Kemal Derviş'e şimdi herkes küfrediyor ama Kemal Derviş'in getirdiği politikaları uygulayınca haliyle bir disiplin oluştu ve o disipline bağlı olarak da bütçe açıkları gerçekten çok küçük seyretti. Ama bakın bu anlattığım son rakamla bu %3'ü geçiyoruz artık. Dolayısıyla o Maastricht kriterlerine uyum falan da kalmadı. Onun üstüne çıkmaya başladık. Ha bana şunu söyleyebilirsiniz. Dersiniz ki İspanya'da, Portekiz'de, Yunanistan'da, Fransa'da, İtalya'da bu açıklar çok daha yüksek. Doğrudur, bu açıklar çok daha yüksek ama onların bizim gibi devasa borçları yok. Devasa açıkları ve borçları olsa bile bu ülkeler verimli ekonomilere sahip. Yani teknoloji içeren malları ihraç ederek bu borçlarını kapatma yeteneklerine sahipler. Ama Türkiye'de böyle bir şey yok arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlarım Türkiye bu açığını kapatamaz. Kapatamadığı zaman da işte sizden ve benden, bizlerin maaşından habire kesintiler olur. Bu kesintilerle bu açık kapatılmaya çalışılır. Bu da yetmez, gider borç alır ve deli gibi faiz öder. Bu faizi kim öder? Siz ödersiniz, ben öderim, bizlerin evlatları öder gelecekte. Türk ekonomisi eğer katma değeri yüksek, yüksek teknoloji içeren malları ihraç edebiliyor olsaydı, evet derdik ki bir yıl iki yıl krizdir, odur budur, biz bunu bir şekilde toplarız. Ama an itibariyle bunu toplayamayız arkadaşlar. Bizim bunu toplamamız için ne yapılması lazım? Reform paketleri açıklamamız lazım. Ekonomiyi gerçekten sözde değil, özde dönüştürmemiz lazım. Dışa bağlantımızı koparmamız lazım. Ve en önemlisi israfı bir kesimden alıp diğer kesime vermeyi bitirmemiz lazım. Bütçeye bir disiplin getirmemiz lazım. İşte bütün bunlar sizce olacak mı? Bence kısa vadede olmayacak.
Olmayacağı için de işte mecburen paranızı alacaklar. Nasıl alacaklar arkadaşlar? Vergilerle. Nasıl alacaklar? Zamlarla. Nasıl alacaklar? Borç alınacak, faiz ödenecek. Bu faizi kim ödeyecek? Siz ödeyeceksiniz, ben ödeyeceğim. Peki nereden çıkacak bu para? Bizden çıkacak arkadaşlar. Bizden ve evlatlarımızdan çıkacak. Dolayısıyla bizim hükümetten istememiz gereken nokta şu. Toplumun bütün kesimlerine sosyal devleti hissettirmeniz lazım. Orta direği desteklemeniz lazım. Artık sadece çalışanların değil, zenginlerin de daha fazla vergi vereceği adaletli bir vergi sistemi kurmanız lazım dememiz gerekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.